Hareketli değiliz. Oraya gelelim. Problem aslında neden hareketli olamamamız. Burası dolmuş, birikmiş. Burası yaşadığı, geçmişte yaşadığı birçok kişiler, olaylar, deneyimler, nefret, kin, kızgınlık, pişmanlık dolmuş. Bunlar boşalmadan beden harekete geçmez.
Hı hı.
Bunları boşaltmak lazım. Ben buna kitabımda özgürleştirme diyorum. Siz zihninizi özgürleştirmediğiniz sürece beden hareketini oluşturmaz. Kötü duygular hareketsiz kılar insanı. Burası kötü duygularla dolu. Anlatabildim mi?
Evet.
Buranın temizlenmesi gerekir. Buranın temizlenmesi özgürleştirmek, affetmek.
Hmm. Affetmek çok önemli değil mi?
Bırak. Çok, çok. Affetmek demek yani temizlik yapmak demek.
Evet.
Yani şurayı biz otuz sene kullanalım hiç temizlik yapmadan. Ne olur?
Evet.
Nasıl düşünürsünüz?
Tabii.
Gördüğünüz her bir mikrop, her bir fare leşi, her bir hamam böceği sizi etkiler yaşamınızda. Bura böyle bir şey. Buranın affedilmesi lazım, özgürleştirilmesi lazım.
Geçmişinizi affetmeniz gerekiyor.
Kesinlikle. Zaten hareketsizlik o yüzden. Şimdi adam affetme yapmamış. Kafası dolu. Kin, nefret, pişmanlık, kıyaslanılmış çocukluk, mutsuzluk. Şimdi koş, spor yap, zayıflayacaksın. Bir de o mümkün değil.
Diyet yap, onu yap, bunu yap.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Önce barış, önce zihinle beden barışacak.
Evet, öncelikle bunlar.
Kesinlikle.
Evet. Peki tekrar zayıflama konusuna gelecek olursak, şu anda ekranların başında izleyen izleyicilerimiz de mutlaka biliyorlardır ki gerek ekranlarda gerekse piyasada çok fazla zayıflama adına birçok bitkisel ya da kimyasal birçok ilaçlar var. Peki bunlar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hiçbiri zayıflatmaz.
Hmm.
Sizin inancınız, zayıflama inancınız zayıflatıyor. Bakın, atıyorum bir ilaç aldınız veya bir bitkisel çay aldınız.
Hı hı.
Sizin niyetiniz neyse o, o kadar zayıflıyorsunuz. O ilacın hiçbir etkisi yok. Sıfır.
Hiçbir destek olmaz bize yani.
Olmaz. Şöyle olmaz. Şu, yanlış anlamayın yani konuyu netleştireyim. Şöyle olmaz. Ben size hap vereceğim, siz araba kullanacaksınız. Olur mu böyle bir şey?
Olmaz tabii, doğru.
Hap vereceğim, uçak kullanacaksınız. Hap vereceğim, Fransızca konuşacaksınız. Böyle bir şey. Bu bir bilinç seviyesi problemi.
Hı.
Bilinç seviyesi problemini ancak bilinci tekrardan yapılandırarak çözebilirsiniz. Yani bilinç seviyesinde oluşan bir sorun olduğu için hap vererek bunu çözemezsiniz.
Hı hı.
Henüz iki bin on iki yılında yaşıyoruz. Yani İsa takvimine göre diyelim.
Hı hı.
E, bu mantıkta şu anda yüzyılımızda böyle bir ilaç yok yani. Olmadı da olmaz da.
Ha, ses ve ışıkla tedavi edebilirsiniz kendinizi. Motive edebilirsiniz. Kendi kendine bunu başarabilirsiniz. Yani alacağınız ilaçtan yüz bin kat daha doğru bir harekettir. Kendi kendinize oturup, kendi kendinize telkin etmek, motive etmek, zihninizde yıkıcı bütün geçmişinizi affetmek, özgürleştirmek, yeni yaşama doğru kodlamak yüzde yüz etkili. Ama hapla zayıflayamazsınız, ilaçlarla da mümkün değil. Özellikle kelepçe takmak, yağ aldırmak, bunlar vahşet. Ben hekimim deyip çıkan ve bunu yapan bir kişiyi ben ağlıyorum yani. Bir insanın yaşamını kurtarmak okey ama yağını almak bu bir vahşet yani.
Öyle diyor.
Aldınız, eğer burası değişmediyse tekrar yağ üreyecek.
Evet.
Mesele zaten yağı eritmekse ben bu kitabı yazmazdım. Mesela yağı eritmekse ben bu kitabı yazmazdım.
Kalıcı çözüm. Yani siz sebebi ortadan kaldırın.
Kesinlikle öncelikle yağı üreten sebebi kökten kazımalıyız.
Evet. Evet. Yoksa
Yoksa diyet yap, koş kardeş, koş, bu iş çözümü bu. Biraz hareketi arttır, ondan sonra az ye, bitti.
bitti.
O mantık ne getiriyor ama? İşte bunu araştırmaya başladığımda şunu buldum. O bir adım ileri bir adım geri gitmenize sebep oluyor. Döngü, diyet döngüsüne sokuyor, spor döngüsüne sokuyor sizi.
Evet.
Ömür boyu bunu yapmak zorunda kalıyorsunuz. E başka yerden adam yiyor, içiyor, her şeyi yiyor, alkol alıyor, işte yağlı yiyor, face, e, fe, fe, e, hamburger yiyor, her şeyi yiyor.
Evet, doğru.
Bir şey yok adamda yani.
Sonra diyorlar ki metabolizma meselesi.
Yok öyle bir şey. Metabolizmanın yavaşlamasına da sen sebep oluyorsun, tiroid hastalığına da sen sebep oluyorsun, kansere de sen sebep oluyorsun. Vücut doğaldır, hastalıksız gelir, hastalıksız ölmek normaldir. Hasta yapıyorsan bunu senin zihnin yapıyor.
Hmm.
Zihnin karıştırıyor, bedende trafik karışıklığına sebep oluyor. Doktorlar da, hekimler de buna isimler takmışlar. Bu hastalığın sebebini size söylüyor.
Evet.
Temelde tek bir sistemde çalışıyor. Sen sağlıklısın, doğarken, ölürken sağlıklı ol- olman normal, anormal olan hastalık yani.
Evet. Yani sadece zayıflama konusunda değil, birçok hastalıkta da yine bilinçaltımızdan kaynaklanıyor problemler diyor.
Tabii tabii. Yani uzmanlar e, genel dünya genelinde yüzde yetmiş beş olarak nitelendiriyorlardı. E, var olan bütün hastalıkların yüzde yetmiş beşi psikosomatik olarak nitelendiriyorlardı. E, neden hareket